Herkese selamlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlarım. Sizlere yeniden bir video başlattım. Yeniden derken yani bugün için bir video başlattım. Gördüğünüz gibi ben duştan çıktım. Saçlarım ıslak. Oradan anlamışsınızdır. Ee, sabah kalktım. Güzel bir kahvaltımı yaptım. Sporumu yaptım ve hemen duşa girdim. Duştan çıktıktan sonra da hemen bir kahve yapmak istedim kendime. Şu an mutfaktayım. Kahve yapacağım. Ondan sonra da bir online dersim var. Ona gireceğim. Ondan sonra günümüz daha yoğun olacak. Çünkü bugün sizlerle birlikte yemek de yapacağız. Bugün ablamlar bize yemeğe geliyor. Biz de yemek yapacağız. O sırada da siz de bana eşlik edin istedim. Ondan dolayı kamerayı açtım. Hem e, ev videoları çekmeyi ben de özlemişim. Belki sizler de özlemişsinizdir diye düşündüm. E, şu sıralar temizlik videosu çekemiyorum. Neden diye soracak olursanız e, çünkü ev kalabalık. E, depremden dolayı anneannem ve dedem de bizde kalıyor. Ondan dolayı e, çok böyle geniş bir alan olmuyor temizlik e, videosu çekecek. Ama yine de sizler için fırsat bulduğumda çekeceğim. Bunu da söyleyeyim ya da bu günlük vlogların içine küçük küçük temizlikten e, ekleyeceğim. Bu şekilde yani uzun zaman sonra evde kendime makyaj yaptım. Bu depremden dolayı bir süre bu makyaj olaylarına da ara vermiştim. Yani ara vermiştim derken böyle içimden gelmiyordu. Ondan dolayı yapmıyordum. Ee, şu an duştan çıktıktan sonra kamerayı da açacağım için böyle biraz kendimi iyi hissetmek adına e, ufak bir makyaj yaptım. E, bu şekilde yani zaten ten ürünü falan kullanmıyorum. E, böyle çok özel olmayan günler haricinde direkt far, göz kalemi, maskara vesaire bu şekilde bir yapıyorum makyajımı. Ondan dolayı bugün de böyle hafif bir makyaj yaptım. E, zaten göz farımı çok olabildiğince açık renk seçtim. Ee, böyle sedefli bir göz farı sürdüm. Üstüne hafif göz kaleminden geçtim. Çok hafif oldu yani. Ee, çok konuştum. <laughs> Böyle bir genel bir durum özetlemesi yaptım. Şimdi kahvemi yapacağım. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra derse gireceğim. Ondan sonra da zaten sizler hep bana eşlik edeceksiniz. O zaman hadi gelin kahvemi yapalım. Evet arkadaşlar, yemek hazırlığı için mutfağa geçtik. Şu perdeyi kapatayım da parlamasın. Mutfağa geçtik. Annem burada patlıcanları soyuyor. Ben burada domatesleri soyup dilimleyeceğim. Patlıcan kebabını birlikte yapacağız. Hatta birazcık da patates ekleyeceğiz. Domates çorbasını da ben yapacağım. Şimdi domatesleri soyarak işe başlıyorum.
Arkadaşlar patlıcan kebabını yaptık. Siz zaten yaparken de gördüğünüz zaman tam detaylı bir şekilde gösteremedim. Yani biraz uzaktan görüyordunuz. Bu şekilde oldu. Patates de ekledik dediğim gibi. Ee, ablamlar yemeğe gelecekti söylemiştim. Ablamın eşi Yılmaz abi patlıcan sevmediği için ekstra patates de yaptık ki normal zamanda da biz patates eklediğimiz oluyor. Çok lezzetli oluyor. Bunu bu şekilde yaptık. Burada domatesleri doğradık. Bunları da ayrı bir fırın tepsisine koyup bu şekilde fırına e, göndereceğiz. Çok lezzetli oluyor. Zaten piştikten sonra sizlere gösteririm. Ben birazdan buralar buraları biraz toparlandıktan sonra çorbaya başlayacağım. Çorba yaparken de sizler zaten yanımda olacaksınız. Evet arkadaşlar, online dersime girdim. O aradan çıktı. Yemeği yapmaya başlamadan önce e, birazcık bilgisayarda e, bir tezimle alakalı e, bir yazı yazmam gerekiyor. Bilgisayardaki işlerimizi halledene kadar yani siz de bana eşlik edin istedim. Ondan sonra zaten yemeği yapmaya geçeceğiz. Şimdi bilgisayara götüreceğim. Orada birkaç böyle bir şey tezle alakalı biraz yazı yazacağım. Ondan sonra belki yemeğe kadar belki birkaç soru da çözerim. Yani zaten siz sürece şahit olacaksınız. Bu şekilde yani bir durum güncellemesi yapmak istedim.
Evet arkadaşlar, sizler çorbanın yapımına başlıyoruz. Ben e, domates çorbası için bir yemek kaşığına yakın tereyağı ve e, iki yemek kaşığına yakın sıvı yağ tencereye aldım. E, tereyağı ve sıvı yağ e, eriyince, yani tereyağı eriyince üstüne iki yemek kaşığına yakın ununu ekleyeceğim. Ben genelde e, böyle yapıyorum bunu. Ondan sonra e, domates salçası ekleyeceğim. Bunu bu şekilde unun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra domatesi ekleyeceğim. Bu şekilde de biraz pişirince, yani böyle kaynayınca blenderdan geçireceğim, e, çorbanın kıvamını anlayabilmek için. Ondan sonra suyunu ekleyip pişirmeye bırakacağım. Ben konserve domates kullanacağım. Eğer yaz ayındaysanız normal taze domatesi kullanabilirsiniz. Çünkü e, yazın domatesleri zaten lezzetli olduğu için şu an kış domatesinden yapsam bile o e, lezzeti vermeyeceğinden konserveyle yapmayı daha doğru buldum. Daha mantıklı. Şimdi tereyağımı eritiyorum.
Ben domates çorbası çok severim bu arada. Ee, ablam da sever. Hatta ablam benim domates çorbamı çok sever. Ee, her bunu sıklıkla da söyler. Ee, ondan dolayı ben de bugün hazır geliyorlarken domates çorbası yapayım dedim. Ee, ben de seviyorum nasılsa. Şimdi bu eriyor. Erimek üzere yani. Şimdi unumu ekliyorum. Bu arada pencere tam ocağın yanında olduğu için ben biraz parlayabilirim. Kusura bakmayın. Unumu ekliyorum. Şimdi unun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Burada sıklıkla karıştırın ki un topaklanmasın. Unun kokusu çıkana kadar bu şekilde karıştıracağım. Kavuracağım yani. Zaten un e, miktarı da az olduğu için hemen kavruluyor. Rengi kahverengiye döndü bile. E, bir yemek kaşığı civarında da yine parlıyorum. E, bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ekleyeceğim. Şey ekledikten, domatesi ekledikten sonra bu arada parlıyorum. Gerçekten kusura bakmayın, böyle söyleyeyim. Çünkü ocağın yanındayım. Yani penceremin yanında olduğu için ocak hala <laughs> parlıyorum. Şaka gibi böyle durunca bir tek parlamıyorum. Domatesi de ekledikten sonra domates salçasını ekleyeceğim. Bu şekilde karıştırarak pişireceğim. Ondan sonra ondan sonra blenderdan geçirip kıvamına bakıp ondan sonra ocağa alıp üstüne kaynar suyu ekleyeceğim. Zil çaldı bu arada. Ben bir kapıya bakayım. Sena okuldan gelmiş. Annem kapıyı açtı. Şimdi domatesini ekliyorum. Bu iyice kokusu çıktı. Domatesi de şuraya alayım. Şunu şu tarafa alayım. Zaten e, un kavruldukça hem topağından kurtuluyor hem de böyle yani fokur fokur kaynar gibi oluyor. Bu arada <laughs> parlamamak için sıklıkla geriye yaslanmak zorundayım ama bir yandan da ocağı görmek adına ocağa eğiliyorum. Bakın yine parlıyorum. Bizim ocağın konumu da böyle mağdur ediyor, edebiliyor bazen. O yüzden ocakta bir şey yaparken genelde sizi bu tarafa alıp kendimi göstermemeye çalışıyordum bu parlaklıktan dolayı ama bir takipçim E, yaptığın şeyleri yaparken kendini de gösterirsen, hem kendini gösterip hem de yaptığın şeyi yaparsan e, daha güzel olur. Kadrajda seni de görelim dedi. Bu şekilde daha güzel olacağını söylediği için şu an böyle yapıyorum. Şöyle bir yemek kaşığına yakın domates salçası alıyorum. Bunu da ekliyorum. Bunu bu şekilde şimdi karıştırarak pişireceğim. Dediğim gibi ben domates salçası, ay domates salçası demişim, domates çorbasını hep bu şekilde yaparım ve e, çok da lezzetli olur. Dediğim gibi yiyenler de genelde beğenir. Bu şekilde karıştırıyorum. Evet, bu şekilde hala karıştırıyorum. Yani bunu birazcık böyle nasıl desem, bu domatesin böyle hafif fokur fokurdaması gerekiyor. Ben şöyle durayım en iyisi sizinle konuşmak isterken. Bunun hafif böyle fokurdaması gerekiyor. Fokurdadığında blenderda çekip kıvamına göre su eklemesini yapacağım ve pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra da altını kapattıktan sonra servis etmeden önce e, sütü koyuyorum içine. E, bu şekilde tadı daha lezzetli oluyor. Tabii süt koymadan da yapanlar var. Ama ben süt koymayınca açıkçası pek hoşuma gitmiyor domates e, çorbası. Aa, bir de buna böyle kaşar rendelenince nefis oluyor. Hafif böyle çok az bir miktar karabiber de koyacağım. Çünkü domates çorbasına karabiber çok yakışıyor. Ee, çok abartmayacağım ama. Çünkü bazıları sevmiyor. Yani ablam falan çok karabiber sevmez. Ee, ondan dolayı yani sevmeyeceğini düşünüyorum. Genelde öyle der, çok karabiber koyma der. Az bir miktarda güzel oluyor. Böyle çok aman aman abartmaya gerek yok. Çünkü karabiber birazcık ağır bir baharat. Ee, fazlası bazen rahatsızlık verebiliyor. Birazcık şey koyup, karabiber koyup o şekilde yapacağım. Bu şekilde lezzetli oluyor dediğim gibi. Kaşar da, rendelenmiş kaşar da üstüne koyunca e, nefis oluyor. Şu an çok güzel bir kıvamı oldu. Blender'dan çekmeden önce size kıvamını göstereceğim. Zaten hafif hafif kaynamaya başladı. Dediğim gibi çok pratik e, ve çok kolay. Konserve domatesiniz olmasa bile rendelenmiş domatesle yaptığınızda da çok pratik oluyor. Zaten domates, yani rendelenmesi en kolay olan şey domates yumuşaklığından dolayı. Hemen beş dakikada rendeleyip on dakikada çorbanızı hazır edebilirsiniz. Bu arada ben mutfakla ilgilenmeyi çok seviyorum. Yemek yapmayı, çor yani yemek yapmayı, mutfakla ilgilenmeyi gerçekten seviyorum. Videolarımda da bunu az çok görüyorsunuz. Ev videolarımda muhakkak her gün mutfağa girerim her yani. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Sadece video çekerken değil, günlük hayatımda da mutfağa girmeyi seviyorum bu arada. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama seviyorum dediğim gibi. E, yetenekli olduğumu da düşünüyorum yemek yapma konusunda. Yani becerebildiğimi düşünüyorum. Lezzetli de yaptığımı düşünüyorum. Bunu hani kendi, tamamen e, Kendimi övmek amacıyla değil, e, düşündüğüm şeyi söylüyorum. Yani yiyenler de genelde öyle söyler, güzel yapıyorsun derler. Bu şekilde biraz daha kaynadıktan sonra bunu artık blenderdan geçiririz. Şöyle durmam <laughs> gerekiyor ocağın yanında çekerken. Evet, bu bayağı kaynıyor. Şimdi bunu blenderdan çekip suyunu ekleyeceğim. Ee, ondan sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an bu kıvamda. Yani konserve domates e, doğranmış olmasına rağmen bile eriyip gitti. Şimdi bunu blenderdan geçirip üstüne suyu ekleyip ocağa koyacağım. Bundan sonrası için e, çeker miyim bilmiyorum ama ne kadar su eklediğimi de sizlere tekrar kamerayı açıp gösteririm. E, şimdi ben bunu blenderdan geçireyim. Ee, bu arada ben bunu blenderdan geçirirken şöyle bir şey söyleyeyim. Blenderdan geçirirken hafif su ekliyorum. Çünkü onun haricinde çok katı geldiği için tam anlamıyla çekmiyor. Yani tam anlamıyla böyle pürüzsüz bir kıvama getirmiyor. Yani çok katı şeylerde. Bunu az çok biliyorsunuzdur zaten. Domates piştiğinde çok katı geldiği için yani ne kadar tam çok iyi çekse de içinde küçük küçük parçacıklar kalabiliyor. O yüzden çok az bir su ekleyerek hafif sulandırıp blenderdan çekiyorum. O şekilde daha pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum.
Şimdi size şunun kıvamını göstereyim. Ondan sonra suyunu ekleyelim ve ocağa koyalım. Evet arkadaşlar, biraz su ekleyip blenderdan geçirdim. Sizler de gördünüz. Bakın kıvamı bu şekilde. Yani tamamen pürüzsüz bir kıvam oldu. Ee, şimdi tekrar bunun üstüne kaynamış su ekleyeceğim. Karabiberini ekleyeceğim ve ocağa koyacağım. Ee, zaten ocağa koyduktan sonra sizlere ne kadar miktarda su eklediğimi gösteririm. Hatta durun birlikte ekleyelim. Şurada kaynamış suyum hazır. Şöyle bir koyayım ben biraz. Bir kıvamına bakmak istiyorum. Bu arada bir elimde kamerada olduğu için bazen yörüngesi kayabiliyor. Evet, şu anlık kıvamı iyi gibi geldi gözüme. Yani yaklaşık e, bir litreye yakın su ekledim diyeyim. E, şimdi ocağa koyacağım. Zaten pişme durumuna göre de katılaşma durumunda tekrar üstüne sıcak su ekleyerek pişirmeye devam edebilirsiniz. Bu bu şekilde bir on beş yirmi dakika e, kadar kaynarsa gayet çok güzel bir kıvamda oluyor. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Evet arkadaşlar, ocağa koydum. Bakın bu kadar miktarda da karabiber ekledim. Yani bir çay kaşığı bile değil bence. Ee, yani fazla karabiber tabii ki de çok güzel oluyor. Ama e, yani karabiber biraz yoğun bir baharat olduğu için bu kadarı bile etkisini gösteriyor. Ee, bu şekilde yeter. Ben tuz eklemeyeceğim çünkü domates salçamız tuzlu olduğu için ekstra tuz ekleyip daha fazla tuzlu yapmak istemiyorum. Bu şekilde bu şimdi kaynamaya geçsin. Çorbayı da hallettik. Bakın en fazla yirmi dakika sürdü çorbayı halletmesi. Şimdi bu kaynama süresiyle birlikte e, yarım saat otuz beş dakikada falan çorba hallolmuş oluyor. Dediğim gibi kaşar peyniri de rendelerim buna. E, nefis olur. Arkadaşlar domates çorbam hazır. Şöyle size kıvamını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Nefis oldu resmen. Bu arada şuradaki e, sizlere şu büyük siyah parçalar bir şey değil. Karabiberin o çok hafif, çok ufalmayan parçaları nefis oldu. Şuraya hemen kaşarımı da rendeledim. Şimdi bunun e, kapağını kapatacağım. Servis etmeye yakın sütünü koyup ısıtıp e, o şekilde servis edeceğim. Bu arada ben kapağını kapatırken ıslatıyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Bu şekilde o e, üstündeki o kalın tabaka olmamış oluyor. Sizler de bu yöntemi bilmiyorsanız deneyebilirsiniz. Ben çorba yaptığımda bu şekilde yaptığımda hiçbir zaman o üstteki katman olmuyor. Islatıyorum. O şekilde koyuyorum kapağını. Çorba da hazır.
O zaman sofrayı kurarken sizlere zaten son durumu gösteririm. Arkadaşlar yemek geldi bu şekilde, bakın o kadar güzel görünüyor ki tabaklamaya başladık. Burada da annem e, közlenmiş biberleri soyuyor. Ben de e, çorbaya sütünü ekledim. Yaklaşık bir çay kaşığı, bir çay bardağı kadar süt ekledim. Bunu şimdi ısıtıyorum ki kaşar peynirini eklediğimizde erisin. Bu şekilde yani sizlere son durumu göstermek istedim.